Merhaba sevgili izleyenlerimiz, dinleyenlerimiz. Yine böyle sinir, stres, böyle yorgunluk dolu bir haftadan sonra sizlerle beraberim. Ee, ama tabii buraya gelince farklı bir boyuta taşınıyorum. Ee, Hülya diyor ki e, şimdi gelir birkaç şarkı okur, ondan sonra havanı bulursun. İnsan ilişkileri çok zor gerçekten. Yaşamak zor zanaat. Ama ben şunu söyleyeceğim, her şeye rağmen sağlıklı ayakta kalmak ve sorunların üstesinden gelebilmek lazım diye düşünüyorum. Ee, bugün sizlerle çok güzel konulardan bahsedeceğiz az sonra ama önce bir şarkı söyleyip havamızı bulalım mı? Ne dersiniz? Hadi bakalım. Ee, Şaziyeciğim hoş geldin. Az sonra bizim korodan da bahsedeceğim. Dolayısıyla çok güzel şeyler paylaşacağım. Çok güzel duyulur, duyurularım olacak. Size güzel sürprizlerim olacak. Onun için hadi bakalım Şaziye Yılmaz ve Hülya Ekmekçi'ye gelsin. Bakalım, tabii bana da gelsin. <laughs> Kaç kadeh kırıldı? Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Allah Allah! Bu şarkılar olmasa yaşanmaz ki.
Aa, Kozmik Radyo'da Özlem'le muhabbettesiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Her sevgi zamanla bitermiş derler. Benimki bitmedi, anlayamadım. Bu aşktan hayır yok, unut dediler. Ne yaptımsa seni unutamadım. Ne yaptımsa seni unutamadım. Sen beni unuttun çoktan belki de. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Her yerde sen varsın, unutamadım. Her şeyde sen varsın, unutamadım. Teşekkür ediyorum, evet. Çok teşekkür ediyorum. Küçük bir duyuru yapmak istiyorum şimdi. Ee, güzel bir oluşumla başlamıştık biliyorsunuz üç ay önce. Yeni bir koro kurulmuştu. Ee, size güzel bir haberim var. Koronun e, bu yeni kurulan e, pozitif insanların, sevgi dolu insanların e, olduğu e, koronun e, şefliğine e, uygun görüldüm. E, koromuzu şöyle bir tanıtmak istiyorum. E, artık tabii e, bizim koromuz, hepimizin korosu, hepinize açık bir koro. E, sevgi dolu, güzel böyle dayanışma yemeklerinin, dayanışma gezilerinin olduğu, e, hatta şehirler arası konserlerin de olduğu bir e, koro. E, solistlerimiz çok güzel insanlar, koristlerimiz mükemmel insanlar, güzel bir dayanışma sergiliyoruz. E, zaten pozitif olmayan, e, sevgi dolu olmayan, farklı duygularla yaşayan, farklı duygularla yaklaşan insanlar çok böyle aramızda barınamıyor.
Ee, ben biliyorsunuz ki dedikoduyu sevmiyorum. İnsanların açıklarını arayan, e, dedikodu yapan bir insan değilim. Hep kendi çizgimdeyim. Hep hayata şöyle bakarım. Kendi yaptıklarınla meşgul ol, kendi kendinle yarış, kendini ileriye götür. Başkalarından bana ne? Ben önüme bakarım. Hiç kimsenin aldığı, sattığı, yaptığı beni ilgilendirmez. Bu sebeple benimle aynı frekansta olanların korosu.